Van'ın Merkez Edremit ilçesinde kaçak göçmenlerin barındığı iki metre iki metruk ev iş makinesiyle yıkıldı sevgili izleyiciler. Metruk ev yıkımında bahçedeki yoncalar kesilip meyve fidanları zarar görmemesi için başka alana taşındı.
Van Emniyet Müdürlüğü, İran sınırını aşarak Türkiye'ye yasa dışı yollardan giren düzensiz göçmenler için kent merkezinde başlattığı operasyonlar aralıksız devam ediyor. Göçmen kaçakçılarının faaliyetlerinin engellenmesi amacıyla operasyonlar düzenleyen polis ekipleri bugün şok ev diye tabir edilen iki metruk yapıyı yıktırdı. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından İpekyolu ilçesine bağlı Selahattin Eyyubi mahallesinde daha önce de kaçak göçmenlerin barındığı metruk evler tespit edildi. Tespit edilen evlerin yıkılması için bugün bölgeye gidilerek metruk iki ev iş makinesi ile yıktırıldı. Polis metruk evleri yıkmadan önce vatandaşın bahçesinde bulunan yoncanın kesilip toplanmasına izin verildi. Daha sonra aynı bahçede bulunan meyve fidanları iş makinesi tarafından zarar görmemesi için kepçe yardımıyla yerinden sökülerek bahçenin değişik yerlerine dikilmesine yardımcı olundu.